Merhabalar sevgili balık ve yükselen balık burcu arkadaşlarım. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olmak, beğenmek, yorum yapmak tamamıyla ücretsizdir. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi evrene postalamanızı istiyorum. Sevgili balık burcu kardeşlerim, önce kahveyle genel bir açılım, sonrasında tarotlarla da aklınızdaki kişiye sorular sorma. Benim daha önceden yüklediğim videolar şahane izlendi arkadaşlar. Bu arada yeni gelen arkadaşlarım da olmuş. Sağ olun, var olun. Aramıza yeni katılan arkadaşlarım da olmuş. Vermiş oldukları destek ve ilgi, ayrıca fikirlerden dolayı da hepsine minnettarım. E, fincan seç istiyorsunuz arkadaşlar. Tamam, başımla beraber fincan seç yapacağım arkadaşlar. Ama e, şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi tümünün size uymasını beklemeyin. Ben burada genel bir açılım yapıyorum. Bakın evimdeyim. Özgür irademle e, tek başıma ve sizlere videomu çekiyorum. Hiçbirinizi tanımıyorum. Hiçbirinizin evinde değilim. Bazı arkadaşlarım öyle saçma sapan yorumlar yapıyorsunuz ki gerçekten yani o yorumları okurken yani üzülüyorum arkadaşlar. Üzmeyin beni. Ne ben sizi üzeyim ne siz beni. Ha bir de özel bakımlara gelince arkadaşlarım. Özel bakım yapıyorum evet. Ama böyle çırt pırt mesajlara bakamam. Bakın arkadaşlar burada video çekiyorum. Korkuda telefonum burada. Yani çırt pırt mesajlara dönemem. Yani sonuçta eğer dakika bir mesajlara dönersem videolarımı çekemem. Öyle değil mi? Birazcık anlayış. Neyse halimiz o çıksın falımız dedik ve fincanımızı açtık. Sevgili balık, yükseleni balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. Şimdi öncelikle şu masamızı bir silelim. Şunu da biraz böyle çekelim. Bu sizin fincanınızın içi. Sevgili balık, yükseleni balık, ay ve güneş burcu balık olan sevgili arkadaşlarım. İçinizdeki sıkıntıyı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Gözü görüyor musunuz? Göz, göz, göz. Ben o gözü bir patlatayım hele. Bu gözler bizi zaten yedi bitirdi. Şimdi sevgili balık burcu arkadaşlarım. Öncelikle bir taşınma mevzusu. Uzun zamandan beri dile getirdiğiniz ama bir türlü taşınamadığınız, sürekli sürekli ertelediğiniz o konu. Bakın sıkıntı olmuş. Yani böyle yüreğinizin ortasında sıkıntı olmuş. Gitmek istesiniz, o şehri, o, o mühiti, o etrafı, o komşuları terk etmek istesiniz. Çünkü size zarar verdiklerini düşünürsünüz. Yani ya size, ya evlatlarınıza, ya eşinize. Hele ki bir tane komşunuz var. Sanki deyirsiniz ki eğer kocamla en ufak bir sorun yaşarsam bu kişi benim kocamı elimden alabilecek bir kapasiteye sahip. Böyle bir şey mi duydunuz? Böyle bir şey mi gördünüz bilmiyorum ama artık buradan taşınmak istiyorsunuz.
Ve sıkıntılarınız da bu yönde, sürekli taşınmak bir mevzusu ama taşınamadığınız için sürekli erteleni. Bu hafta, öbür hafta, o ay, bu ay. Ama ben size bir şey söyleyeyim mi arkadaşlar? İki ay daha bekleyeceksiniz. Yani Mart'a kadar siz Allah'ın izniyle e, taşınmış olacaksınız. Yani Mart on beş, yirmi, yirmi beş tarihlerinde e, taşınmış olacaksınız Allah'ın izniyle sevgili Balık burcu arkadaşlarım. Onun haricinde beklediğiniz iki tane haber, bir tanesini almışsınız, diğeri daha yoldadır, gelmemiş. Beklediğiniz iki tane haber. Bir tanesi gelmiş, diğeri yoldadır. Yani eli kulağındadır, gelecek. Biri sizi çok ciddi anlamda kırmış. Çok kırmış. Bu kişiye hem ah etmişsiniz hem de intizar etmişsiniz. Bu kişi kendini köşeye sıkışmış hissediyor. Vicdan, vicdan azabından kurtulamıyor. Öyle bir vicdan azabı çekiyor ki vay lele vay lele. Şimdi sizden özür dilemek istiyor. Gelmek istiyor. Sizinle konuşmak istiyor. Görüşmek istiyor. Sizden bir af dilemek istiyor. Ama siz bu kişiyi affetmeyeceksiniz. Çünkü neden? Değilsiniz ki bana yaşattıklarını yaşasın. Bir bedel ödesin yahu. Ma bir bedel ödesin değilsiniz. Hani kendinizce bir şey yapmamışsınız, Allah'a havale etmişsiniz ve görüyorsunuz ki sıkıntıların içerisinde kendini perişan hissediyor ama gelmek istiyor. Kabul etmeyeceksiniz. Kesinlikle ama kesinlikle kabul etmeyeceksiniz ve kabul etmediğiniz gibi de değilsiniz ki bedel ödesin. Şimdi bedel ödüyor arkadaşlar. Çünkü onun aklını çelenler vardı. Onun akıl hocaları çoktu. Ona destek olanlar çoktu. Size böyle yapması için, bu şekilde davranması için ona akıl verenler vardı. Şimdi gitsin de kendi aklıyla uğraşsın bakalım. Kimin aklıyla gittiyse o kişiden tekrar akıllar dilensin bakalım. Sürpriz bir teklif var. Nedir acaba? Aynı anda da reddedilme korkusu var. Bu nedir acaba? Finansal konularda sıkıntılarım var. Bu nedir acaba? Şimdi arkadaşlar daha önceden Aslan burcunda bir kişiye ufak bir miktarda borç vermişsiniz. Ve bu borcunuzun şu an alma zamanı, yani zamanı gelmiş. Bu dönemde almanız gerekiyor. Ama bu kişi nedense maalesef ki vermemekle beraber e, sanki böyle var ya bir şeyleri direti. Diretiyor arkadaşlar. Yarın olmaz öbür gün. Öbür gün olmaz evvelki gün. Evvelki gün olmaz evvelki gün. Vesaire vesaire. Şimdi bu kişiyle bir karşılıklı konuşma, konuşma yapsan. Alacaksan karşına. Düzgün bir şekilde. Arkadaşım ben sana borç verdim. Sen de bu borcu bana filan tarihte vereceğim dedin. E vallahi bu tarihin üstünden asır geçti. Artık benim de ihtiyacım var. Kendi evimin ihtiyacı var, özel ihtiyacım var, şahsi ihtiyacım var. Yani bu parayı bana vermen gerekiyor. Bir de senin bu parayı buna verdiğinden kimsenin de haberi yok. Eğer olsalar seni parça pırçık ederler. Kimsenin haberi yok. Çünkü daha önceden seni ikaz edenler olmuş. Verme, alamazsan, seni süründürür gibilerinden. Şimdi biraz daha sıkıntı bu kişiyle yaşayacaksan ondan sonra bu kişi senin paranı getirecek, verecek. Bir daha da tövbe edeceksen nauzubillah kimseye de borç işine girmeyeceksin.
Aranızda bazı arkadaşlarım yarım kalan neyiniz var, tamamlanma zamanı. Yarım kalan her şeyinizin tamamlanma zamanı. Birisi yıllar önce, yani bu bir, iki, üç sene önce de diyebilirim. Birini size karşı tercih etmiş, gitmiş, e, o kişiyle kısa vadeli bir ilişki yaşamış, e, umduğunu bulamamış ve şimdi burnu sürte sürte geri geliyor. Sen de bu kişiyi zaten seviyordun, zaten bekliyordun. Senden gittiğini, ne için gittiğini bile kestiremedin. Sadece sabırla bekledin. Şimdi geri geliyor. Geri geldiği zaman yarım kalan hikayenizi tamamlıyorsunuz. Ha şimdi diyeceksiniz ki abla ben e, benden giden, başkasına beni tercih eden insanla benim işim olmaz. Olabilir. Ama yarım kalan bir şey tamamlanıyor. Belki sen değilsen başka bir arkadaşımızdır. Aranızdan birileri. Geçmeyen bitmeyen sızılarınız var, ağrılarınız var. Özellikle vücut ağrıları arkadaşlar. Yani şöyle de diyebilirim, kol ağrıları, bacak ağrıları. Bir gün kendinizi çok iyi hissediyorsunuz, bir gün kendinizi çok kötü hissediyorsunuz. Sanki böyle var ya, değilsiniz ki üstüme ölü toprağım atılmış. Böyle bir şey hissediyorsunuz. Aslında evet doğru. Sanki birilerinin negatif enerjisine maruz kalmışsınız. Yani bak, negatif enerjisine maruz kalmışsınız ve yüreğiniz ne kadar sıkılmış. Üçlü geçen bir vade içerisinde ya da üç gün, üç saat, üç haftada olabilir, bilmiyorum. Bununla alakalı güzel bir gelişme hayatınızda olacak. Onun haricinde ayrı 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 problemlerin olduğu bir dönemden geçmişsiniz. Bunu aldığınız bir konuda artık ferahlama yaşıyorsunuz da diyebilirim. Sanki böyle var ya, kendi kendinize diyeceksiniz bana sihirli bir değnek mi değdi yoksa destek gördüğüm yerden bana bir ilham mı geldi, böyle bir şey de diyebilirsiniz. Onun haricinde nispet yapacaksınız. Hedeflerinizi büyüteceksiniz ve nispet yapacaksınız. Kim, ne, niçin belli değil ama nispetiniz görünüyor. Bir telefon haberiniz var. Şok olacağınız bir telefon haberi. Bu telefon haberinden sonra ikilemden kurtulma, gerginliğin son bulması e, ve kendinize gelmeniz. Yani bu haber neyse sizi kendinize getirecek diyebilirim. Yani kendinize getirecek sizi ya. Sanki böyle bir anda silkeleneceksiniz, kendinize geleceksiniz. Onun haricinde bir konuyla alakalı bir hedef belirtmen gerekecek. Araba ya da ev sevinci hiç fark etmez. Sonunda beklediğine değecek bir şey. Bazı arkadaşlarım tarzınızla şok etkisi yaratacaksınız. Özellikle özellikle etrafınızda sizinle uğraşan insanlar varsa bunlar pişman olacaklar. Sizinle uğraştığına, sizi bu kadar böyle ikilemde bıraktığına, sizin arkanızdan konuştuğuna vesaire vesaire. Bununla alakalı da bir gelişme. Devlet dairesinde bir işiniz var. Bu işiniz uzun zamandan beri var. Boşanma olabilir, tazminat olabilir, velayet olabilir ya da bir iş için başvuru yaptınız, atama için olabilir. Yani şu an ne gibi bir haber bekliyorsanız bununla alakalı bir teklif. Güzel bir şey, yüzünüz gülecek diyebilirim.
Bazılarına çok inanmışsınız. Özellikle çok yalan söyleyen insanlara öyle bir şekilde yalan söylemişler ki gerçekten sizi inandırmışlar ama unutmayın, yalancının mumu da sönene kadardır. Bunu da unutmayın sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım. Bir de tabağımızdan destek alalım. Sonrasında tarotlarımıza geçelim. Şimdi bu da sizin tabağınızın içi arkadaşlarım. Siz de benimle beraber görün. Bir tarafın güneş, bir tarafın bulut. Yani bu sıkıntılara gelelim. Şimdi size yanlış yapan bir kişi şimdi suçunu itiraf edecek. Ve sen bu kişiden tek seferde kurtulacaksın. Artık ihanet, ikilem gibi bir eylem olmayacak ve bitecek. Düşmanlarını alt ettiğin bu dönemde yeni başlangıçlar yapacaksan. Kendine yeni bir sayfa açacaksan, yani yeni bir defter. Bu defterde geçmişinden hiç kimse olmayacak arkadaşım. Sırtındaki yükten tek celsede kurtulacaksan. Öyle bir vakte girirsen arkadaşım. Düğün dernek işleri ön planda olacak. Bir hamle yapacaksan ve bu hamle, bu hamle şok etkisi de verecek diyebilirim. Herkese koştuğun bu dönemde kendine neden zaman ayırmışsan? Sürekli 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 birinin derdiyle, kederiyle uğraşmaktan yorulmadın mı? Bence yoruldun. Artık kendine zaman ayırma zamanı da diyebilirim sevgili arkadaşım. Onun haricinde canını sıkanlarla bir yüzleşmen olacak. Özellikle aile içerisinde. Bakın, aile içerisinde diyebilirim ki haladır, teyzedir, dayıdır, amcadır, kuzenlerdir. Sanki böyle büyük bir davet davetmiş gibi yemek yapılacak. Herkes masanın başına toplanacak ve herkesin bir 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 hataları yüzüne vuracak. Sen aslında düşünerek hareket ediysen, özellikle özellikle birinden yardım beklisen, hani bu insanların yüzüne bir şeyler vuracaksan ya, birinden de yardım beklisen, bu beklediğin yardım sana gelecek. Artık ne için korkuyorsan, kim için korkuyorsan bilmiyorum ama korkularından sakın taviz verme. Eğer taviz verirsen kesinlikle ileriye dönük mutlu olamazsın. Yeniden başlamaya mecalin yok değil mi? Doğrudur. Ama son yaptığın hamle hem teşekkürü getirecek hem de seni zirve edecek. Yarım kalan bazı şeyler var. İkilemlerin var. Arzuların var. Özellikle aşk acın var arkadaşım. Aşk acın var. Onun için ağladığını, onun için sızladığını, tek derdinin o olduğunu, aslında bununla alakalı bir, bir mucize beklediğini, bir telefon beklediğini, aynı anda da bir karar aşamasından geçtiğini de söyleyebilirim. Ne yapacaksan biliyor musun arkadaşım? Beklemeyeni bekleyeceksin. Zamansız zamana niyet edeceksin. O zaman sana her şeyi getirecek. Bir de yapmacık insanlardan kurtul artık.
Senin kurtuluşun aslında kolaydır. Sen bunu zorlaştırırsan arkadaşım. Bence zorlaştırma, önüne bak. Eğer ki önüne bakmazsan gerginliğin artar. Gerginliği bitirmek için insanların sırlarını ortaya çıkarttığın bu dönemde bir daha da kimseye güvenmemeyi öğreneceksin. Eğer ki değilsen ki benim ailemin içerisinde bitmeyen, dinmeyen sorunlar var, problemler var ve bu problemleri yine çözen sensin. Çünkü bel merkez sensin. Ananı ayrı düşünürsen, babanı ayrı düşünürsen, kardeşini, bacını ayrı düşünürsen. Belki sen evliysen evin uzaktadır. Ama yine de onları düşünürsen. Onları düşünmediğin, onlar için geçirmediğin bir zaman yok. O yüzden bekleyerek her şeyi öğreneceksin sevgili balık ve yükseleni balık burcu arkadaşlarım. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Kameramızı geriye itiyoruz ve aklınızdaki kişiye sorular soruyoruz. Bakalım siz bu insanlarla, bu insanla ne yaşıyorsunuz? Aklınızdaki kişi aslında çocuk ruhlu bir kişi. Çocuk ruhlu. Bakın, çocuk ruhlu. Bu kişiyi aslında yola götürmek çok kolay. Ama beceremiyorsunuz. Çünkü niye? Kafanız karışık. Yani çocuk ruhlu olan bu kişiyi niye yola götüremişsen? Ruhi çocuk gibi. Elinden tutsan götürebileceksin. Ama kin yapıyorsan. Çünkü sana yaptığı bazı yanlışlar var. O da bilmeden yapmış, istemeden yapmış. İstemeden seni kırdığı için, üzdüğü için şu an pişman. Ona bir şans verecek misin? Evet vereceksin. Ama aynı anda da değişim ve dönüşüm yoluna gireceksin. Aynı anda bir dönem yalnız kalacaksan. Bu yalnızlığını kullanacaksan. Özellikle dostunu ve düşmanını ayrım etmek için. Senin hayatında sana zarar veren kim var? Şu an senin hayatında sana zarar veren kim var? Özellikle bu ilişkiyi onaylamayan, özellikle bu ilişki hakkında çok konuşan ve boş konuşan bazı insanlar var. Senin bu insanlardan kurtulman gerekiyor. Eğer sen bu insandan kurtulursan, yani bu insanlardan kurtulursan arkadaşım, senin önün aydınlıktır. Ve bu kişinin ailesinden sana bir hamle yapılacak. Bazı yalanlar var, gün yüzüne çıkacak ve bu yalanlarla beraber nefret edeceğin insanlar olacak. Evet, bu kişi çocuk ruhludur ama aynı anda da çok kıskançtır. Seni çok sevi, çok kıskanı, sen olmadan sanki nefes alamayacağını, yaşayamayacağını sürekli dile getirip. Şimdi bu hafta bununla alakalı bir etkinlik olacak. Bu etkinlik de nedir? Sanki bu kişi bütün ailesini toplayacak, gelip bir isteme yapacak. Ama senin ailende de vermeyenler var. Ya anandır, ya babandır, ya kardeşindir, ya bacındır, ya ablandır. Biri nifak sokuyor. Bu ilişkiye biri nifak sokuyor. Ama sen ne yapacaksan? Evet diyeceksin.
Bu ilişkiye evet diyeceksin. Ben bu kişiyi seviyorum. Ben bu kişiyi istiyorum. Siz hayır deseniz bile benim sorum, cevabım evettir. Boşuna kendinizi de beni de yormayın. Gelin bu ilişkiyi kabul edin. Kabullendireceksin. Bu kişiyi ailene kabullendireceksin. Ve sonrasında mutlu mesut yaşamaya gayret göstereceksin. Dediğim gibi ya anandır ya babandır. Birisi istemiyor. İstemiyor arkadaşım. Zorla güzellik yok. İstemiyor. Ama sen direteceksen, çabaların sonucunda sen bu kişiyle bir araya geleceksen, onlar her ne kadar hayır dese bile sen onlara bu kişiyi kabullendireceksen, sonunda mutlu mesut evet yaşayacaksan. Şimdi sevgili arkadaşlar, tabii ki bu bir genel açılımdır. Tümünün size uymasını beklemeyin. Uyanları sevgiyle kabul edin. Uymayanları da geldiği gibi evrene iade edin. Devamı gelsin istiyorsanız aldım, kabul ettim, devamı gelsin demeniz de benim hayrıma olacaktır. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, Allah'a emanet olun.